Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu güzel beraber Tom ve arkadaşlarını yakalıyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce birisi yaptıysa yorumlarıma yazsın. O kişiyi etiketlerim. Yani çalmış gibi olmayayım. O amaçla. Ben bunu eğlenmek amaçla çekiyorum arkadaşlar. O zaman hiç bekletmeden videoya geçelim. İlk öncelikle buradakileri yakalamak istiyorum. Bir de paten hızlı gidiyor gibi ama bakıyorum. Yakalayalım. Patenle yakalayabiliriz bence. Bu tavşanı yakalayacağım ve hemen yakaladım. Şurada bir tane daha var. Bunun ismi hatırlamıyorsam Hank'tı. Öyle miydi? Değil miydi? Bilmiyorum. Ee, buradakilere de bakalım. Burada vardı. Şurada bir yerde. Bu da ben. Bunun ismi ben. Evet. Bunun ismini hatırlamıyorum. Bir şey diyeceğim. Niye etrafta hiç Tom'la Angela yok toplamak için acaba? Ya da var mı, ben mi bulamıyorum? E, varsa da çok nadiren vardır. Yani hep bu tavşan var, ben var, bir de Hank var. Hiç görmüyorum yani onları. Şimdi kaç tane topladığımı bilmiyorum. Şimdiden saymaya başlayacağım. Şimdi saydığıma göre bir, iki, üç, dört, beş tane topladım. Yani yanlış da olabilir. dört, beş. Ben beşte kalmak istiyorum. beş, altı, yedi,
Tamam, ben seni bir tane vereceğim. Çünkü çıkartma.
sekiz,
Tamam, ben giderken bana sorun çıkartma.
dokuz, on. Aa, niye böyle çoğaldı bunlar? on. Onuncuyu da aldım. Bunları e, toplamak çok eğlenceli. Aramak yani <laughs> birazcık şey. E, bu yüzden buraya gideceğim. Burada vardı büyük bir ihtimal. Burada var. Evet. Hank'ın yanına gidiyoruz. on iki. on iki miydi? on iki idi büyük ihtimal. on üç. Bu arada yanlış sayıyorsam kusura bakmayın. Çünkü hatırlamıyorum. on dört. Ee, hatırladığıma göre on üçtü yani. Büyük bir ihtimal. Şurada Hank var. on dört. on dört. Gel buraya gel. Tamam. on dört.
Bakıyorum. on beşinciyi de buldum. on beş. Hadi gerisine diğer dünyadan bakalım. Evet, şurada bir tane buldum. on altı. on yedi. yüze kadar çıkartalım mı ya? on yedi. on sekizinciyi de gördüm. on sekiz. on dokuz. Sayı sayar gibi sayıyoruz. Burada olması lazım ama yok. yirmi. Hemen diğer dünyaya gidelim. Şuralarda bir yerlerde olmalı. Aa. Oha. yirmi bir. yirmi ikinciyi de gördüm orada. yirmi iki. yirmi üç. Bu arada e, iki dakika bunu kaydedeyim. Şuraya bir yere adminin zırhını giyeceğim. Galiba. Ben kaçta kaldığımı unuttum galiba. Ya arkadaşlar incelemeyin falan ama yani sürekli videoyu durduruyorum ya. Çünkü bir yerlere gidiyorum. Ablamla falan konuşuyorum yani. Neyse bu yirmi iki olarak sayıyorum. Gel buraya. yirmi iki. Buradan böyle etrafa bakabiliyorum. Hı. yirmi üç. yirmi dört. Diğer dünyaya gidelim. Aa. Allah Allah. P K X D'de çok fazla bug olmaya başladı. yirmi beş.
Hı. yirmi altı. Bence elli tane yapsak yeter. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Aa, sürpriz kutu. Hemen batmadan iki dakika. Ay. Bir dakika, tamam. E neredeler? Heh. <laughs> Daha oraya koymuşlar ta. Kaçtaydık? otuz iki mi diyecektik? otuz iki mi? otuz iki. Evet. otuz iki. Çok güzel hayvanlar varmış. Bunu versem mi? Aa, kabul etti. Tamam, çok güzel hepsi. otuz ikide kalmıştık. Şurada var mı? Sanki gördüğüm gibi yok. otuz üç. Birazcık hızlandıralım. otuz dört. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Yukarıdaki sayı doksan bir ya, onu yüz yapana kadar devam edelim. yüzden sonra da videoyu bitirelim. O yüzden bence hızlandırmaya gerek yok. Yukarıdakini sayacağım. doksan iki, doksan üç, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz ve yüz. Evet arkadaşlar, yüz yaptık. Bakın yüz yaptık. Buna da az kaldık. Bunu almak istiyorum. Her gün bunu seri haline devam, devam etsin. Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bir dakika durun. Heh, hoşça kalın.